Selamlar dostlar. Bu seferki videomda atölyemize yeni bir ekipman daha kazandırıyoruz ve bir tane kesici makine yapacağız. Bu yaklaşık şöyle bir 30 santime 30 santimi kesebilecek boyutta olacak. İstediğim her türlü malzemeyi kesmek istiyorum. MDF'yi, plexi'yi, PCB'yi, bakır plaketi vesaire tamamını otomatik olarak ben makinenin içerisine yerleştireceğim. Makine zıt zıt gidip gelecek ve kesim tamamlanacak. Bunu yapacağız arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim yavaştan. Videomuza başlıyoruz. İyi seyirler. Dostlar şimdi FreeCAD programında yapacağımız sistemin 3 boyut tasarımını yapacağız. İşte önce bu zeminin modelini oluşturmakla başlayacağız. Kullanacağımız saf malzemelerin modellerini oluşturacağız. Sonrasında ise 3 boyutlu yazıcıdan çıkartacağımız parçaların çizimini yapacağız. Ben şimdi tekrar çizerim. Hızlı çekimde size bir gösteririm. Siz de arkanıza yaslanın bir izleyin bakalım. Haydi bakalım başlıyoruz.
Dostlar, iyi kötü bitirdik bakalım tasarımı da. Tasarım mahvetti beni ya, çok zorladı. Artık dış görünüş tam böyle değil. Aklımda bazı şeyler var. Şu an aklımdakilerin çoğunu yansıtamadım. İşte şunlar biraz daha dışa çıkacak filan. Şunu Z eksen şeyi de koyacaktım. Neyse ya. İşte böyle dostlar, ben bunu bir basayım artık. Benden bu kadar daha da çizemiyor. Zaten bir elektrikli olarak fazlasıyla çizdiğimi düşünüyorum. Bunun bir çıktısını alalım. 3D printer'a göndererek gece yarısı oldu zaten benim için. Bunu bir basalım arkadaşlar. Artık akşam baskıyı vereceğim. Sabaha kadar ne basarsa. İnşallah bir şey de olmaz diyorum. Sonrasında bakalım. Şu gövdeyi bassak yeterli. Kalan kısımlar sabah da basarım. Dostlar, parçalarımızı çıkardık. Bazen yarıda kesilenler oldu. Yanlış olanlar oldu. Düzelttiklerim oldu. İyi kötü bastık bakalım. Şimdi şu rulmanları bir ana gövdeye takalım. En büyük parçadan başlayalım birleştirmeye. Bunları bir geçirelim. Sonrasında tutalım şu alt parçayla bunu birleştirelim. Vidalarını takalım. Dostlar şimdi ana gövdeyi birleştirdik. İki tane milimiz olacak. Diğerini böyle takacağız. Hareket eden parçayı da buraya takacağız. Bu döndükçe bunu hareket ettirecek işte. Bunun ucuna da motor falan gelecek. Şimdi bakalım ne takacağız. Bunlar bunun ucuna takılacak. Aynısı karşıya takılacak. Sonrasında bunlar da buraya geçecek.
Ve bu şekilde Z ekseni, pardon X ekseni buluyor. İşte ekseni birini tamamlamış olacağız. Tamamdır dostlar. Buradaki parçaları birleştirdim. Bunun hareketine göre bu üstteki parçamız sağ ya da sola hareket edebiliyor şu anda. Arkadaşlar MDF'den ben bu şekilde bir alt tablo yaptım. Buralar işte çıta yapıştırdım. Üstümüz 4 milimetrelik MDF. Şurada artık keseceğiz. Test yaparken şurayı bir kesmiştim. Bunu getirip bunun üzerine bir vidalayalım biz. Üstüne böyle vidalayacağız. Bu da hareket edebilecek. Dostlar montajımızı bitirdik. Şu an gayet sağlam. Dört dörtlük oldu. Da bayağı iyi oldu ya. Taş gibi sağlam oldu. Şöyle size hareketi de göstereyim. Bu şekilde. Dostlar şimdi ise bu sistemin otomatik hareketini yapacağız. Şöyle bir kaplin aldım. Burayı iyi dağıttık ya. Burayı temizlemek lazım. Kaplin bunun arkasına takılacak. Onun arkasına şöyle bir motor inşallah yeterli gelecektir diyor. Bunu takacağız. Dostlar şimdi bu sağa sola hareket ediyor. Okey. Yalnız bunu ben otomatik kontrol ettireceğim için bu limit noktalarına geldiğini anlamamız gerekiyor. Bunun için de bu şekilde limit switchler ayarladım. Bunlar şöylece gelince temas edecek ve varış noktasına ulaştığını anlayacak. Dostlar devreyi kontrol etmek için de böyle bir kontrolcü tasarladım. Şimdi ne yapacağız? Bu sensör kablolarını buna takacağız. Dostlar tamamdır. Kontrol için gerekli olan yazılımı da içerisine attım. Size şöylece de bir kodu göstereyim. Taktığımız zaman bir buton yaptım. Başlatma butonu. Bastığımızdan gidiyor. Keserek ilerleyecek. Karşıya gelip geri dönecek. Dostlar bu şöyle bir sorunumuz var. Bu motor aşırı gürültü yapıyor. Hatta size şöyle bir göstereyim ben.
Dostlar ben 3-5 test yaptım. Bunun sonucunda bu motorun bunun için çok yanlış bir seçim olduğuna karar verdim. Bu motor çok yüksek hızlara sahip. 25.000 RPM'de dönüyor ama torku yeterli seviyede değil ve sesi aşırı yüksek. Çok tamam, çok doğru, güçlü bir motor ama torku düşük. Bu sebepten bu kesicide kullanamayız. Bunu delme olarak kullanabiliriz ama. Elimde bir de şöyle bir matkap motoruna benzer bir motor var. Bunu deneyeceğim artık yarın sabah. Bunun sesi daha az, torku biraz daha fazla, dönme hızı daha yavaş, çektiği akım da daha az. Dostlar motorumuzu değiştirdik. Şu koca canavarın yerine daha ufak bir motor taktım. Bunun sesi neredeyse çıkmıyor. Şu ufak DC motordan bile daha az ses çıkıyor. Bu sebepten gayet iyi. Dostlar şimdi bir test yapacağız. Bunun limitlerini vesairesini ayarladım. Test için şöyle bir kağıt kullanacağım şimdilik. Şu kağıt. Bir de şöyle bir tutacak bir sistem yapmam gerekiyor da bunu artık ne zaman yaparım bilmiyorum. Bu şöyle bunu sabit tutacak. Şimdi çalıştıralım. Dostlar çok güzel ya. Kağıdı vesaire kesiyor da benim asıl amacım MDF, PCB falan kesmek. Dostlar kağıdımızı kestik. Şimdi daha büyük bir şey deneyelim. Şöyle bir karton kesmeyi deneyeceğiz. Çok uzattığım zaman kesmiyor. O yüzden ince bir şey kullanacağım. Dostlar videomuzun sonuna geldik. Ürün gayet güzel oldu. Bu sistemi, altyapısı vesaire çok iyi. Sadece motorları güçlendirmem lazım. Motorları da güçlendirdikten sonra bunun ile istediğim her türlü MDF'yi olsun, epoksi olsun, PCB olsun, bakır plaket olsun her türlü kesebilirim. Hatta daha da güçlendirirsem artık demir plakaları, metal plakaları dahi işleyebilir hale gelirim bunun ile. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar dostlar. Umarım bana ayırdığınız vakti hak etmişimdir. Tasarımcı da aynı repliğiydi ya. Dostlar yoğun bir haftanın ardından videomuzu bitirdik. Çok zorladı, haşat etti beni bir haftadır. Canımı çıkardı ama çok şükür başarıyla tamamladık. Artık nice projeleri diyorum. Burada bayağı projeler de artıyor. Ürünlerimiz de artıyor. Çok yakında da dostlar e-ticarete girmeyi düşünüyorum. Takipte kalın.